Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babam bana dün akşam aldığı bisikleti size tanıtacağız. Babam bana sorularını soracak ve ben de cevaplayacağım.
Tamam Fatih. Dün akşam bu bisiklet markette gezdiğim bisiklet mi?
Evet. Evet, %100 bu bisiklet.
Bu bisiklete neyi senin hoşuna gitti? Neyi cezbetti bu bisikleti sana?
En çok valla küçüklüğümden beri en sevdiğim kısmı vitesleri. En iyi kısmından biri ayaklık. Sonra amortisör çok iyi.
Şimdi bakalım. Ön amortisörleri var bunun. Değil mi burada böyle?
Evet.
Değil mi? Şurada ön amortisörleri var. Sonra burada arka amortisörü diye geçiyor değil mi burada? Şurada arka amortisörü var.
Evet. Evet, arka.
Bu ön vites dişlisi. Bu arka vites dişlisi. Transval marka. Transval 24 diyor.
Transfer 24.
24 jant değil mi bu?
Evet, 24 jant.
Kırmızı koltuğu var.
Kırmızı koltuğu var.
Kullanım falan nasıl? Rahat mı? Güzel mi?
Çok rahat.
Beğendin?
Evet, böyle bunu böyle yeni aldıysanız sıfırsa kullanımı çok kolay. Daha acemiyseniz kullanımı çok kolay.
Tamam. Şimdi bunu alınca siz ilk servise mi gittiniz? Ne yaptınız? Ne ettiniz?
İlk önce arabaya koymaya çalıştık. İlk önce evet, tabii ki bu, evet zorladık ama koyduk yine de.
Bu arabaya mı? Bu arabaya mı? Koyabildiniz mi? Zor oldu ama.
Evet.
Tamam. Biraz zor oldu ama bu arabaya koydunuz. Bu bildiğimiz Fiat Fiorino. Tamam.
Bu
Sonra arabaya koydunuz. Ne yaptınız?
sonra ben arkada yolculuk ederken babam da arabayı sürdü.
Tamam.
Geldik ama araba çok, bisikletimiz çok ağır. Bunu söylemeliyim.
Tamam. Sana göre tabii ağır geliyor.
Çok ağır. Amortisörleri falan var. Çok ağır. Bunu apartmanda oturuyorsunuz. Evet, çok zor getirirsiniz. Gelir falan.
Ama ağır bisiklet makbul değildir. Söyleyeyim.
Fazla iyi de değil.
Ağır iyi değildir. Zor gider yolda. Yorar insanı diyor ama bindik gayet şeydi.
Ama iyi yani.
Rahattı, güzeldi. Güzel kullanıyordun. Servise sabah mı götürdünüz bunu?
Öğlen.
Öğlende götürdünüz. Ne yaptınız serviste?
Evet.
Ne oldu? Ne konuştunuz?
Her şeyini sıktılar.
Her şeyini sıktılar.
Evet. Fazla böyle pedallarını sıktılar.
Hı.
Sonra nasıl diyeyim? Böyle buraları sıktılar falan.
Kontrol ettiler her yerine. Viteslerine baktılar. Değil mi?
Viteslerine yok bakmadılar.
Bak oğlum, viteslerine bakman lazım.
Azıcık baktılar, azıcık baktılar doğru.
Baktıracaktın. He. Frenlerine baktılar mı?
Frenlerini full yeniden yaptılar.
Yeniden ayarladılar, yaptılar. Tamam, memnunsun. Tavsiye eder misin bu bisikleti? Alsınlar mı?
Her zaman her türlü kullanabilirsiniz.
Tamam. Nereden aldınız bisikleti?
Kipa'dan aldık.
Kaç paraya aldınız Kipa'dan?
Fazla pahalı ama 500 lira. Ama ideal bir şey yani.
İdeal. 500 lira ideal diyorsun yani.
İdeal.
Tamam. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Bunu güle güle bineceksin.
Evet. Başka sorun var mı?
Yok.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım o zaman.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Sana bisikletinde iyi eğlenceler diliyorum.
Çok eğlenceli.